Merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde bu villa fiyatı sekiz yüz altmış beş bin T L. Birkaç tane uygun fiyatlı ev böyle slide gibi yapıyorum. Bundan sonra beş yüzlük var, yedi yüzlük var, yedi yüz elli bin var, altı yüz elli bin var. Dolayısıyla bu evleri de sunuyorum. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü hep bir buçuk, iki milyon, üç milyonluk evler var diyoruz. Bunları da sunuyorum ama bunlar da beğenmiyor bizim insanlar. Her cebe göre bir şeyler sunmaya çalışıyorum. Bu ev sekiz yüz altmış beş bin T L bitişik nizamdır. Didim Efeler Mahallesi'nde denize, Altınkum denizine üç buçuk kilometredir. İmbat Koyu'na iki kilometredir. Öndeki satıldı. Girişleri de ayrı. Evet, burada bir tane kaldı. sekiz yüz altmış beş bin T L. Dilerseniz bu evin içini de beğenirseniz içini videosunda defalarca sundum. Birkaç sefer sundum. Belki on defa sundum bu evi. İçini, odalar geniş, defalarca sundum sevgili arkadaşlar. Öndeki satıldı. Arkadaki duruyor. Evet, bunu sunmuş oldum sekiz yüz altmış beş bin. Bu ev, bu da Aydın Didim Akbük'te biraz eşyalı hali yedi yüz yirmi bin, eşyasız yedi yüz bine verilir. Yeni sıfırdır, dörtlü ikiz, yani dört tane olandan. Evet, bunu da sunduk. Bu da Didim Hisar Mahallesi'nde bu ev yedi yüz bin, öndeki yedi yüz elli bin. Bakın ben bunları sununca işte bunlara bakmıyorlar arkadaşlar. Diyorlar ki hep iki milyon, üç milyonluk evler. Bakın bu ev yedi yüz bin, dört yaşında mı üç yaşında, masrafsız, triplex, odalarda geniş, iki tanedir, bitişik nizam. Evet. Hani mağazaya gidersin ya, uygun elbiseler de var, pahalısı da var. Hepsi de insan üstünü kapattı mı yeter. Bu da böyle. E şimdi bunu biz beğenmiyoruz. Diğerlerine de üç milyon diyoruz, dört milyon diyoruz. Onu alan alsın, bize ne? Biz gücümüz buna yetiyorsa yedi yüz bin arkadaşlar bu. Hisar Mahallesi'nde yedi yüz bin T L. Bakın şimdi daha uygun evlerde sunacağım. Bu üçüncü ev oldu sunduğum. Daha var. Böyle evler bayağı var daha. Ama bizimkiler ille diyorlar ki hepsi aynı olsun. Evet arkadaşlar. Her yere yakın. Çok da güzel bir ev. yedi yüz bin T L bu ev. Ve bu da sıfır. Bur- burada iki tane ev var. yedi yüz elli bin. yedi yüz elli bin bu evlerden. dört yüzdür bunlarda. yedi yüz elli bin T L. Yeni sıfır. Bunu da defalarca sundum. Şimdi ben çok hızlı sununca Çok fazla sunuyorum ev. dört milyonluk da oluyor. Bugün mesela parlamenterde yedi buçuk, yedi milyon beş yüz binlik bir ev de var. Denize sıfır. Parlamenterler sitesinde. Onu da sunacağım. Sevgili arkadaşlar, yedi yüz elli bin bu evde. sekiz yüz altmış beş bin, yedi yüz bin, yedi yüz elli bin bu evleri sunuyorum. Bakalım videonun devamında başka evleri de sunacağım. Evet, bahçesi de var. Yeni, sıfır. Didim Altınkum'a dört kilometre uzaklıkta, Mavişehir'e iki kilometre yakınlıkta üç artı bir triplex ev. yedi yüz elli bin T L. Evet arkadaşlar, burayı da böylelikle bu evlerden de iki tane var diyorum. Hep iki milyon, üç milyon, dört milyonluk, bir buçuk milyonluk evler değil. Bakın yedi yüz elli bin çevresi de böyle. Değerli arkadaşlar. Yani hani Didim'i karış karış geziyoruz. Evet. Bu evlerde bakın sekiz yüz elli bin satıldı, iki tane kaldı. Bu evlerden de iki tane var. sekiz yüz elli bin T L. üç artı bir. Daha uygundu, satıldı. Hani bunlar sekiz yüz yedi yüz elli bin bandındaydı ama satıldı. Fiyatlar da, arsalar pahalı, maliyetler pahalı. İnsan çok şey ister. Gönül her şey ister. Gönül çok şey ister. Dolayısıyla yeni sıfır evler. Yani adam arsa alıyor, yapıyor, biraz da kar edecek. Bunlar hepsini hesaba katmak lazım. Evet arkadaşlar. altı yüz ellilik evde sunacağım, beş yüzlük de sunacağım bu videonun devamında. Yani ben sununca insanlar zannediyor ki hep pahalı, ucuz evler sundum. Ben dört yüz on T L'de, dört yüz on bin T L'ye de ev sundum. beş yüze de sundum ama beğenmediler. Şimdi yine var bakın. yedi yüzlük sundum, altı yüz elli, beş yüz bir daha sunacağım. Evet, bunlar da dokuz yüz elli bin. Bu ev dokuz yüz elli bin T L site. Bunlarda da satılan oldu, satılmayan oldu. Didim Hisar Mahallesi'nde Mavişehir'e bir, bir buçuk kilometre. Altınkum'a dört, dört buçuk kilometre yakınlıktadır bu evler. Sitedir. Yönetim henüz oluşmadı. Metrekarede elli tabanı var. elli de üstü yüz metre. Evet, hepsinin kendine ait bahçesi de var sevgili arkadaşlar.
Bu evleri de böylelikle sunmaya çalışıyorum size. Parlamenterler sitesinde yedi buçuk milyona denize sıfır evde var. Yeşilkent'te iki buçukluk sundum, hemen satıldı. Yeşilkent'te bir milyon yedi yüze var, bir milyon yedi yüz elliye var, bir iki yüz elliye eski var, bir üç yüz elliye eski var. iki milyon iki yüze var, iki buçuğa var bir daha. Sevgili arkadaşlar, Didim Efeler'de bir buçuğa var, bir yedi yüze var, bir sekiz yüz elliye var. Akbük'te dokuz yüz elliye, beş yüze. Didim Hisar Mahallesi'nde altı yüz elliye var. Evet, dokuz yüz elliye var. Bu sitemizi de sundum size. Bu evlerin geniş sözlü anlatımlı videoları da var. Dilediğiniz, beğendiğiniz ev olursa onu da size söylerim. Bakın bunlar da sekiz yüz elli bin, dokuz yüz bin, dokuz yüz elli bin arasında bu evlerde var arkadaşlar. Bunlar da Didim Hisar Mahallesi'nde Altınkum'a dört buçuk beş kilometre, Mavişehir'e bir buçuk iki kilometredir bunlar da. Böyle arka ses yapıyorum arkadaşlar. Gelirsiniz bunları gösteririz. Dedim ufak yer zaten, hani biz size rehberlik yapıp eşlik edip hepsini gösterirsek anlarsınız zaten ne oluyor ne bitiyor. Dolayısıyla herkes değişik, biri lüks araba alıyor, biri de normal alıyor. Ama insanın ayağını yerden kestim yeter. İnsan başını, paramız yoksa başımızı sokacak bir evimiz olsun yeter. Yani bu yazlık evleri alanların birçok başka evi var. Bunlar ikinci keyif evi oluyor. Kimi kirasını ödeyemiyor, kimi de ev, kimi de ev beğenmiyor arkadaşlar. Evet. Bir de böyle deneyim dedim. Evet, dün Mikail abi, Mikail abi sen de söylemiştin ya, al sana ucuz ev. Bunlar denize yakın dokuz yüz elli bin lira. Mikail abi dün sunmuştum ya, pahalı ev sunma demiştin. Severek izliyorum demiştin. Teşekkür ederim canım abim. Ama şimdi uygun evler de sunuyorum. Yok değil. Bakın bu evlerde bitişik nizam Mavişehir'de denize üç yüz dört yüz metre yakınlıkta birkaç tane kaldı. üç artı bir bunun drone videoları, uzun uzun sözlü anlatımlı hepsi var. Dilerseniz bunlardan da düşünebilirsiniz. Yani hala uygun evler var, yok değil ama bunlara bakmıyor bizimkiler. Çok şey isteyince fiyatlar da artıyor.
Olayın başka şekli de var. İnsanlar şimdi böyle çok talep olunca hani kazanma arzusundadır. İnsanoğlu açgözlüdür. Yani arsacılar çok uçurdular. Resmi harçlar yüksek. Beton dört yüz, demir altı lirayı geçti. İşte iş güvenliğiymiş, vergilermiş, birçok kalem var. Yani öyle kolay değil. Dolayısıyla iskan harçlarıymış. Bakın Didim'de yapılan birçok çatı yani hakkından fazla yapıyor insanlar. Bunu resmileştirmek için, belediye göz yummak için bir şekilde bağış maaş da götürüyorlar. Didim'in yüzde doksanı öyledir ezelden beri. Yani bu belediyenin suçu değil. Bu belediye iyi çalışıyor, onu da söyleyebilirim. Sitemiz de bu. Bu da elli metre oturumu var. elli, yüz yirmi beş yüz otuz metre kapalı alanı var. Aha bu ev. Bu da Didim Hisar Mahallesi'nde denize pek yakın, tek arsa içinde tek başına. Sanırsam bunun fiyatı ya dokuz yüz ya dokuz yüz elli bin liraydı bu ev. Evet, daha önce daha uygundu ama eğer daha başka ilanlarda görürseniz güncel fiyatı şu anda ya dokuz yüzdü ya dokuz yüz elli bin liraydı. E bunu da beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Yani ev var, yok değil. Hani karış karış geziyorum. Mesela Didim'de nerede ev var, mantar nerede çıktı, ben hemen gidip buluyorum. Bazı evler var daha kabada sunmuyorum bitsin diye. E, Akbük'te bir iki yüze tekli villa sundum. Bir, evet, bir dört yüze tekli havuzlu villa sundum. dokuz yüz elli binlikler sundum. yedi yüz yirmi, yedi yüz elli bin sundum. Evet. üç milyon sekiz yüze de sundum. Bu da Gümüşoğlu evlerin oradadır. Yani plajlara, koylara yakın. Tek başına üç artı bir bir ev, yeni sıfırdır. Otoparkı var, pergülesi var. Dilerseniz buzun, bunun da uzun videosu var. Bu da beş yüz bin T L'lik ev. beş yüz bin T L'lik ev sevgili arkadaşlar. Eski bir ev ama beş yüz bin. Doğayla iç içe üç artı bir. Karşıda arsalar da var. Bak sunmuşum. Bir dönüm altı yüz. üç tane villa çıkıyor. Evimiz bu bitişik nizam sağ taraftaki. Otoparkı da var. Evi göreceğiz şimdi. Bunları hep size arz ettim değerli arkadaşlar. Denize yürüme mesafesinde değil. Aracınız olmasa işiniz zordur burada. Ama beş yüz bin lira.
Aha bu ev sağ taraftaki pergüleli yer beş yüz bin T L. Evet arkadaşlar, bu evde tek başına müstakil Aydın Didim Akbük'te full deniz manzaralı, fiyatı sekiz yüz bin T L. Bunu da sunmuştum. sekiz yüz bin T L. Deniz burada. Bu evde sekiz yüz bin T L. Yani böyle hep pahalı evler değil. Bunlara bakmıyor arkadaşlar. Sonra sitem ediyorlar. Çok pahalı evler sunuyorsun diye. Ben de o yüzden bunları da hatırlatmak için sundum. Evet. Bakın bu evde altı yüz elli bin T L, denize de yakınlığı bu. Eski bir ev. Bunlar defalarca sundum ben. Çok çok sundum. Bu evde altı yüz elli bin T L sevgili arkadaşlar. Evet bakın aracın olduğu yer pergüleli yer. Araçtan sonra bu ev, bu ev. Evet bu ev. Bu evde altı yüz elli bin T L sevgili arkadaşlar. altı yüz elli bin T L. Bak teras. Evet merdivenle terasa çıkılıyor. Altta salon, mutfak, üstte iki odası var. Denize de çok çok yakın. Bahçesi de var. Evet arkadaşlar bu evde altı yüz elli bin. Didimhisar Mahallesi'nde. altı yüz elli bin T L. Hani şimdi ben nerede ne var bütün labirentlere girip çıkıyorum. En güzel günler sizin olsun. Sitenin yetmiş beş T L'de aidatı var. Sevgiyle, hürmetle, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bu koy da çok güzel. Evet, yürüyüp gidip gelirsiniz. Saygılarımla.